Ambalajını, yani poşetini çıkardıktan sonra üstüne de bu şekilde bir kutu koymuşlar, daha da zarar görmesin diye. Bunlar iki tane siyah tabure deri arkadaşlar. Bunların indirimde olduğu için aldım. Normalde bir tanesi 150-200 lirayken indirime girmişti. Yani tanesi 50 liradan aldım ben bunları. Evimin ihtiyacı vardı. O yüzden aldık. Bakalım memnun kalacağız mı? Herhangi bir yerinde bir problem var mı? Kutu açılımına devam ediyorum. Ve evet, gördüğünüz gibi bu şekilde iki adet deri koltuklu taburelerim. Tabi biraz tozlu. Bunları şey yapacağız. Çizilmesin diye de şöyle bir file koymuşlar ayaklarına. Boyası çıkmasın diye. Buradaki filelerini de çıkartıyorum. Evet. Birincisi hazır. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir tabure. Şimdi ikincisine geçiyorum sıra. Evet, ikincisinin de bu filelerini çıkartıyorum arkadaşlar. Evet, gayet sağlam, gayet kullanışlı bir sandalye. İyi ki almışım diyorum. Bir de